Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem, al vur beni. Beni yollarda bul baba, yollar benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi senle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın. Yine gönlüne göre eğlen, beni boş ver, benim acelem var, gidiyorum geri gelemem. Çek kafaları da yarasın, yarası olan bizi arasın. Var sözlerimin bir manası, gelip liriklerimi çalasın.
Bir duman bana dön bunu her kalan beni kaybedecek.
Harmanım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Senin her türün ayrı bir zevk. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Unutma beni unutma. Sakın ola unutma. Na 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 na. Bak biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesem de aşkım.
Sie liegt in meinen Namen, ich kann es nicht ertragen. Es war ja alles vor, ich liebe dich, dann ging sie vor. Es muss heiß, yeah, shake it off.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Suratıma kapadılar telefonu, dedim alo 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 alo. Alo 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 alo. Alo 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 alo. Takatim kalmadı Sabrım tükendi, bir derdime bin dert, keder eklendi. Saat beşe on var, bu cumada bitti yar. Tıkandım mesela. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Aşkına var mı çare, gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Aşkına var mı çare, gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm. Canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam, alnımın yazısı.
Duman bana dön bunu hartadan aklını kaybedecek.
Harmanım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Senin her türün ayrı bir zevk. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret yar, ben de seni. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zorma bey. Her gece rüyamda işin ne senin, hep seni görmek zorunda mıyım? Kalbimin içi. Ben bir gözlük markası değilim. <laughs> Sen ille de sen canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana ille. Malıyım her şeyi senden Migros, Migros, Migros. Köpeğimin mamaları orada. Malikasasa olmaz, ne ararsan var Migros'ta. Migros, Migros.
Yaz geldi bak yine yaz geldi bak. Şu yüzümü artık parmağına tak. Sensiz geçen günlerime bir dön bak. Acımıyorsan eğer bir de buradan.
Yıktık geçtik birçok beyni. Hadi yine Reynmen'e sesi verin. Boynuz da kulağa geçer değil mi? Amına kodumun şizofreni. Ey. Ey. Şizofren. Oo.
iki, üç, dört. Koştum hekime hasta gibi, ezberledim yollarını. Kader mi rastlantı mı, kelepçeledi kollarımı. Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil. Erere mava tozalıma pietora vezrajiyo vlemone derdo derdo derde toze ere mı verdo. Arama anne, arama anne.
Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada.
Okurken aksın yaşlardan ayno, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına, ayno mahkurbani.
I'm gonna pop some tags, only got two hundred dollars in my pocket. I, I, I'm a thing, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got two hundred dollars in my pocket.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim. Gözlerimi kapadım çizdim seni, kalbimi açmam. Git yat, vakit hayli çok geç oldu, git yat. Saat iki buçuk üç oldu, git yat. <laughs> Ellerine sağlık, hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık, yalan dünyanda tek zaferin. Onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. w w w nokta bomba bomba bir güzel bekler burada. O yanaklar, bal dudaklar, gir de bir bak daha neleri var. doksan altmış doksan vücudum var, doya doya. Ya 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 D J Reynmen. <laughs> Come on. Dinle, sana sesleniyorum. Bana bir daha dönmeni istemiyorum. Senin kitabını ben çok... Ya ya ya. <laughs> D J Reynmen iki sıfır bir sekiz Beklentiler nokta net. Süslenmiş bir yarının dünündeyim. Kim be- Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman? Sana ne ki ağlıyorsam. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz, ayrıl. Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada. Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmada ileri tutar yanı yok. İleri tutar yanı yok. Sigara içenden mapusa atsınlar o zaman. Ha? Para varsa ortamda yağlarlar, adam olsan arkandan ağlarlar, yıkılmam arkamda dağlar var. Hoy hoy hoy. Ey. Aramızda her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utan. Yoruldum, çok yoruldum. Sizi benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Ah, sizi benim neler çektiğimi.
Mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Gül teninden oyalanıp süzülüp de gel. Gül bakışlım gözyaşların silip de gel. Yarim sızlar yalnızlık.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa çöl. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır, ahmak olma.
Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil.
Ayları, yılları, günleri saydım. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydım.
Çalışıp sisteme yol olmaktan, samimiyetsiz tavırlardan ve sikik bir karıyla anılmaktan. Tak kulaklığını bana sarılma rapçi, arkamdan ismimi bağır.
Baktım yalnızım her yanıma yandım. Al beni rap o kollarına duman. Düşsün yollarıma. Ma, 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 ma. Hey.
Soranlara, sormayanlara, duyanlara, duymayanlara. Gözlükler numaralı.
Durur dil durur boğazım düğüm olur. Yar yanımda yok isan her günüm zulüm olur. Yar yanımda yok.
Şarkılar. Burada panda yok, develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusu. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı.
Dolu yağıyor, dolu yağıyor. Bir sancı var onu da solu sanıyor.